Günaydın. Sesli Maarif Takvimine hoş geldiniz. Bugün 3 Nisan 2023 Pazartesi. Yılın 93. günü miladi olarak demek ki geriye 272 günümüz kalmış. Aynı zamanda bugün Hicri olarak 12 Ramazan 1444, Rumi olarak ise 21 Mart 1439. Ayrıca bugün gündüz düne göre 3 dakika uzamış. Şu an benim saatim 7.30'u gösteriyor. Peki bugün yurt genelinde hava nasıl? Trakya'dan Doğu Karadeniz'e kadar bir hayli yağmur gözüküyor kuzey tarafında. İç Anadolu'da bulut, Doğu Anadolu'da yine yağmur. Güneye doğru indiğimizde ise gerek Ege, gerek Akdeniz, gerek Güneydoğu Anadolu'da bolca güneş görüyoruz. Sıcaklıklar yurt genelinde yüksek seyrediyor. Peki geçmişte bugün kimler doğmuş? İhsan Doğramacı eski YÖK Başkanı ve akademisyen, 1915'te bugün doğmuş. Çok sevdiğimiz şarkılarını severek söylediğimiz sanatçımız Dario Moreno 1921'de bugün doğmuş. Fethi Naci yazar ve eleştirmen 1927'de. Türkiye'nin ilk atom fizikçisi, önemli bilim insanı Ahmet Yüksel Özemre 1935'te bugün doğmuş. Peki bugün kimleri kaybetmişiz? 3. Ahmet, pardon, 3. Murat ve 3. Mehmet'e sadrazamlık yapan yaklaşık 8 sene Koca Sinan Paşa 1596'da bugün vefat etmiş. Yine Osmanlı devlet adamı Kemankeş Ali Paşa 1624'te bugün vefat etmiş. Arkeolog ve siyasetçi Remzi Oğuz Arık 1954'te bugün vefat etmiş. Yine şarkılarını severek dinlediğimiz sanatçımız Kayahan 2015'te bugün vefat etmiş. Peki geçmişte bugün Türkiye'de neler olmuş? 1930'da kadınlara mahalli seçimlerde seçme ve seçilme hakkı veriliyor bugün. 1937'de Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın temeli atılacak. 1954'te Adana'da Türk Hava Yolları'na ait bir uçak düşecek. 25 kişi vefat edecek. Az önce sözünü ettik, Remzi Oğuz Arık ne yazık ki bu uçakta hayatını kaybedecek. 1963'te bugün 27 Mayıs'ın Anayasa ve Hürriyet Bayramı olarak kutlanması kararlaştırılacak. Eskiler bilir, eskiden 27 Mayıs bayram olarak kutlanırmış. 1992'de Ankara'nın Çankaya ilçesine ilk kez bir kadın kaymakam atanacak. Kaymakam Azize Düşer, Türkiye'nin ilk kadın kaymakamı olacak. Peki bugün dünyada neler oldu? Osmanlı'dan bağımsızlığını ilan eden Bulgaristan 1879'da Sofya'yı başkent ilan edecek. 1906'da Lumière kardeşler renkli fotoğrafı icat edecekler. Daha sonra bir yapım şirketi kuracaklar. 1922'de Joseph Stalin Komünist Parti'nin genel sekreterliğine atanıyor.
1960'ta Leyla Gencer Moskova'da Bolşoy Tiyatrosu'nda sahne alıyor ve Verdi'nin La Traviata adlı eserini seslendiriyor. Sadece Moskova'da değil bütün dünyada ses getirecek Leyla Gencer. 1986'da IBM ilk laptop bilgisayarını tanıtacak. Peki bugün güzel uydumuz ay ne durumda? Akşamüstü 4.30 gibi doğup yarın sabaha karşı 5.30'a kadar gökyüzünde kalacak. Gitgide dolunaya yaklaştığı için çok güzel görünüyor ay. Bugünün alıntısını İngiliz yazar Richard Gene'den aldım. Şöyle diyor Aşkın Sonu adlı kitabında. Bir hikayenin başı ya da sonu yoktur. Yaşanan hangi andan geriye ya da ileriye doğru bakılacağını rastgele seçer insan. Hoşuma gitti. Bunu kitabın başında söylüyor. Aslında kendisi devamında acaba gerçekten hikayenin bir tarafını seçiyor muyum diyor. Yani benim de burada sıklıkla dile getirdiğim acaba seçim yapabiliyor muyuzu yazar da kendi içinde yaşamış. Bir de kendisi aslında bir hikayeyi anlatacak ve bu hikayenin nereden başlandığının hiç önemi yoktur'a getiriyor lafı. Fakat bu alıntıdan yola çıkarak bir yorum yapalım istedim. Einstein bize zamanın ilerisi ya da gerisi olmadığını öğretti. Aslında geçmiş ya da gelecek algısal bir şey bizim için sadece uzaya baktığımızda. Bu bakımdan düşündüğümüz zaman aslında kendi hayatlarımızdaki hikayelerin de bir şekilde bir tarafına geri dönüp oradan devam edebiliriz bence. Yeter ki bakış açımızı değiştirelim. Yani mesela tamir etmemiz gereken bir şey varsa onu illaki tamir ederiz. Hiçbir şey için geç değil. Kendinize iyi bakın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.